Gazze'ye, Kudüs'e ve zulüm altındaki bütün İslam diyarlarına müjde verin. Savaş başlıyor.
Namusumuzu kurtaracak mıyız? Seni ibret alem edeceğim.
Bugün yalnızca bir fetih günü değildir. Bugün mazlumun zalime galebe çaldığı gündür. Ve şimdi kılıçlarımızla ilan edilecektir.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin yeni bölümünde neler yaşanacak? Artık karşımızda eski Selahaddin yok. Sanki siyahların içinden geçmiş, yürekten sınanmış bir Selahaddin var artık. Gözleri sadece düşmanı değil, hakikati de görmeye başladı. Gönül gözü açıldı. O artık bir komutan değil, yalnızca bir devlet adamı. Selahaddin artık kendi devletinin ağacını kuracak. O ağaç büyüyecek, kök salacak ve ümmeti bir araya getirecek. Çünkü o en zor savaşı kazandı. Kendine olan karşı savaşı. Şimdi ise sırada büyük bir imtihan var. Hıttin Savaşı. Tarihin akışını değiştiren, Kudüs'ün kapılarını açan o büyük mücadele. Hıttin Savaşı Selahaddin Eyyubi ile Haçlılar arasında gerçekleşti. Bu savaş Kudüs Krallığı'nın sonunu hazırlayan büyük bir zaferle sonuçlandı. Selahaddin Haçlı ordusunu Hıttin tepelerine kıstırdı, susuz bıraktı ve ardından büyük bir bozgun yaşattı. Bu zaferin ardından Selahaddin Kudüs'ü kuşatarak fethetti. İşte bu fethi sadece bir şehri değil, bir ümmetin özgüvenini, izzetini ve geleceğini yeniden ayağa kaldırdı. Bu süreçte Selahaddin Eyyubi sadece askeri değil, siyasi ve manevi bir lider olarak da tarih sahnesine damga vurdu. Eyyubi Devleti'ni kurarak Mısır, Suriye ve Hicaz topraklarını birleştirdi. Amacı ümmeti bölünmüşlükten kurtarıp tek çatı altında toplamaktı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.